Bazı araştırmacılara göre biranın kökeni ekmekten bile eski. Yani Mezopotamya'da daha buğday bile işlenmeden önce arpa suyla buluşuyor ve kendi halinde fermente olduktan sonra insanlık tarihinin ilk içkilerinden birine dönüşüyor. Bira. Aşağı Mezopotamya'da arpa o kadar önemli ki günlük yaşam, ekonomi ve beslenme düzeni neredeyse tamamen bu tahıl üzerine kurulu. Suda ekşiyen arpa tahılından elde edilen bira, Sümer döneminden Babil'e kadar bu coğrafyanın en çok tüketilen içeceği haline geldi. İş öyle bir noktaya varıyor ki, Hammurabi dönemi belgelerinde yer alan Ninkasi ilahisi neredeyse bir bira yapım rehberi gibi karşımıza çıkıyor. Bu metin bize şunu da gösteriyor. Bira üretimi Mezopotamya'da çoğunlukla kadınların uzmanlık alanıydı. Bira tanrıçası Ninkasi, Bappir denilen arpa ekmeği karışımının içine güzel bir kokulu bitki özü ekliyor ve mayalandırmayı hızlandırmak için de hurma pekmezi kullanıyor. Çünkü Mezopotamya'da arıcılık yaygın olmadığı için bal Mısır'dan ithal ediliyor. Dolayısıyla pahalı. O yüzden de hem gıda hem de bira için en doğal tatlandırıcı hurma. Peki Mezopotamya birası nasıl içiliyordu? Normalde içeceğin içine arpa kabukları ve bitki parçacıkları yüzdüğü için insanlar birayı o zamanlar süzmek yerine uzun çubuklarla, yani erken dönem kamış pipetlerle içiyor. Ve Ur'da bulunan altın, gümüş ve lacivert taşı süslemeli içme çubukları süzgeç olduğu kadar da bir statü sembolü. Gelelim Mezopotamya'nın şarap kültürüne. Sümerce Gestin, Akadça Karanum olarak geçen şarap biranın aksine halk içkisi değil. Bunun nedeni çok basit. Mezopotamya Ovası'nda üzüm yetişmiyor. Bu yüzden şarap saray elitlerinin, tapınak görevlilerinin ve zenginlerin içkisi olarak kabul ediliyor. Şarap, Yukarı Mezopotamya, Doğu Akdeniz, Mari, Karkamış gibi bölgelerden ithal ediliyordu. Belgelerde ise sıradan kırmızı gibi ifadelerin geçmesine bakmayın siz. Bu içkiler fiyatları nedeniyle öyle sıradan insanların masalarını süslemezdi. Belgelerde şarap evi anlamına gelen Egestin ifadesinin geçmesi, tıpkı bugün olduğu gibi o dönemde de şarabın yıllandırıldığı özel mahzenlerin olduğunu düşündürüyor. Saray kayıtlarında Rabkarani yani şarapçıbaşı unvanına sahip görevliler bile var. Şarap, Mezopotamya mitolojisinde de özel bir yere sahip. Gılgamış Destanı'nda Tanrıça Siduri, asma ağacıyla özdeşleştirilir. Üzüm burada hayat bitkisi olarak ölümsüzlükle ilişkilendirilir. Bu da şarabın yalnızca bir içki değil, aynı zamanda kutsal bir sembol olduğunu da gösterir. Ve işte size unutulmaz bir örnek vereyim. Babil Kralı ikinci. Nabukadnezar'ın Prizma Kitabesi. Bu kitabede Tanrı Marduk, Şarpenüt, Nabu, Nanaya için düzenlenen büyük ziyafetleri anlatır. Listede en iyi ekmekler, balıklar, kuşlar ve yağların yanı sıra İzalla, Tiummu, Şimiri, Hilbuynu gibi bölgelerden getirilen çeşit çeşit şaraplar sayılır. Kral, şarap sayısız, nehir gibi diyerek zenginliğini abartmadan göstermeyi de ihmal etmez. Velhasıl bira Mezopotamya'nın halk içkisi, şarap ise elitlerin, sarayların ve tanrıların içkisiydi. İşin tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Aradan onca çağ, dönem, imparatorluk geçmesine rağmen bu ayrım bugün bile tam anlamıyla kaybolmuş değil. Bugün bile bira, vergiler yüzünden <laughs> artık pek de ucuz sayılmasa da hala gündelik içki muamelesi görüyor. Şarap ise reyonlarda kalite kalite dizilen, yıllanma hikayeleriyle, bağ yöreleriyle, tadım ritüelleriyle daha prestijli, daha üst sınıf bir kulvarda duruyor. O zamanlar üzüm bulunmadığı için şarap doğal olarak elit içkisiydi. Bugünse iş başka yere evrildi. Vergi, marka, sunum, maliyet derken şarap yine biradan daha üst sınıf bir yerde duruyor. Sebep değişti, sonuç pek değişmedi. İki içki de sadece damakta değil, ekonomide, mitolojide ve kültürde de iz bıraktı. Tarih uzun, biz bugünlük buradan dönelim. Haydi eyvallah.